Bizi buradan götürmenin bir yolunu bulacaksın değil mi Faruk? Hı?
Evet.
Ben bu salak konuşmaları çekmeyeceğim değil mi? Çünkü sizin yüzünüzden giremiyoruz Avrupa Birliği'ne. Bu bilinç, bu şov ama altında koca bir fos. Bana bak, senin gibileri yemem ben. Anlıyor musun? Ben senin gibileri çok gördüm. Öyle de bir kadınım biliyor musun? Ne oluyor hücre?
Hücre hücreyi yiyor.
Ha. Kesin. Tamam. Hücre kesin. Şımarık hücre.
Osimhen iyi kontrol. Osimhen kalabalık arasına girdi çıktı, durdurulamıyor. Osimhen gol! Osimhen!
Açlık alarm, açlık alarm.
Sen mi bastın butona?
Evet abi, evet.
Sen daha ne yiyeceksin ya?
Yedikçe acıktım abi.
Al bakalım güzelce atıştır şunu.
Osimhen durdurulamıyor.
Osimhen mi o? Osi! Bakma oğlum. I am çizi mi?
Ben de Osimhen.
Bak bu da çizi. Artık açlığını bununla yatıştır. Nasıl?
Hmm, çok güzel.
Doydun ya doydun. Gole doydun Osim. Gel sana bir çiz yedireyim bir daha. Kaleciyi deli ettin ya. Durmuyorsun ya. Hiç durmuyorsun. Durduran yok. Ben seni anlamadım Osi.
Sibel Hanım.
Murat Beyciğim.
Yardım edeyim.
Kredideki gibi hızlısınız bakıyorum. İşte bu. Beğendiğim araba bu.
Oldu.
Beğendiniz sanırım.
Hı hı.
Krediyle alacaksınız.
Aldım bile.
Nasıl?
Garanti B B V A dijital taşıt kredisiyle.
Hiç duymadım.
Türkiye'de bir ilk de ondan.
Ha şöyle Murat Bey, siz anlatın ya, sizden dinleyelim.
Dijital taşıt kredisiyle şubeye gitmeden kredi işlemlerinizi halledin. Prosedürlerle vakit kaybetmeyin. Bireysel ve tüzel için dijital taşıt kredisi artık Garanti B B V A Mobil'de.
Garanti B B V A.
Felaketlere dur deyin. Yeni Tefal X-Force Flex'e evinizde yer açın. Güçlü turbo fırça derinlemesine süpürür. İkinci fırça süpürürken aynı zamanda ıslak temizlik yapar. Her defasında mükemmel sonuçlar. Tefal X-Force Flex. Güvenilir teknoloji.
yediden yetmişe herkes Total Enerji istasyonlarında. Neden acaba?
Bir kere kahvesi bir güzel. Çekirdekler taptaze. Bayağı bir güzel.
Her zaman bekleriz. Peki ya siz gençler?
Bir güzel doyuyorum.
Ama tadına doyamıyorum.
Abicim sen?
Susurluk tozsuz molayı moladan saymıyorum.
Afiyetler olsun.
Glutensiz sandviç bile var. İnanamıyorum.
Ben anne kekini çok seviyorum.
Sizinki gibi olmaz tabii annesi.
Bak anneanne, latteler, mokalar, espressolar.
Şekerim, ben bu yeni nesil enerjiye bayılıyorum.
Biz de size bayılıyoruz. Her damak tadına uygun çeşit çeşit bir güzel lezzetler ve taptaze çekirdeklerden demlenen bir güzel kahveler için siz de Total Enerji istasyonlarına gelin. Her yolculukta enerjinizi bir güzel yenileyin.
Gençler! Boğa! Ne yapacağız?
Çömüyor muyduk? Ne yapıyorduk? Çömüyor muyduk?
Bir sakin ol. İnternete bakalım.
Ya kızgın boğadan nasıl kurtulurum?
Rüyada boğa görmek, boğa yetiştiricinin püf noktaları.
Yandex'e mi baksak?
Boğa piyasası ne?
Boğa burcunun özellikleri.
Geliyor!
Cevap anında lazımsa indir Yandex'i, yeni yapay zekalı arama özelliğiyle aradığını kolayca bul. Yandex, aradığını bulma motoru.
Yüksek bir yere çıkmalıymışız.
Böcek! Böcek ısırdı.
Abi bak. Nasıl agresyon yaptı bana. Kadın beni istiyor ama entelektüel beyni bunu itiraf edemiyor. Bastırıyor. Bastırınca agresyon. Hücre üzerinden flört etti benimle ya.
Kasım Bey, sizi tekrar tekrar kutluyorum, tebrik ediyorum. Muhteşem bir tasarım yapmışsınız. Tam istediğim gibi. Minimal, doğal, organik. Çok güzel. Tebrik ediyorum.
Sağ ol.
Hacı abi sen yola çıkmadan Pollyanna mı yedin? Bu nedir ya? Yeter ya.
Paradise tatil köyümüze tekrar hoş geldiniz efendim. Tekrar, tekrar. Sağ olun. Buyurun.
Hoş geldin.